Oğlum gel.
Annem, annem kaçıyor musun sen? Seni çekeceğim mi ben? Anam, annem ne kadar tatlılar görüyor musun ama küçücük. Bizim kapılarda da öyle bir kedi kaybetti yavrusunu, ne kadar üzülüyorum.
Evet.
Zaten bir taneydi yavrusu da gitti, almışlar.
Bizim kedimizin bizim kaykan kedisi ve onun babasıydı.
<laughs> Biz yine parka doğru gezmeye gidiyoruz şöyle. Evet, buralarda aşure yediğimiz yer. <laughs> Ne kadar güzeldi. Videomu görünce çok mutlu oldum tabii. Azıcık şunlara bakın. Ay. Kız bunlar hep küçük ya. Hep küçük.
Tüyleri çok güzel. Lokumun cinsinden, lokumun cinsinden. Evet, tüyleri çok güzel. Lokumun cinsinden. Bismillah.
Aynen de öyle.
Akşam beyaz oluyor.
Aynen. O oralardan ayrılmıyor baksana. Evet. Burada yemiştik. <laughs> Aşureleri. Gel çocuğum. Kalabalık, sıcak sıcak. Ama ortalık resmen yanıyor arkadaşlar. Çok sıcak, çok.
İnşallah şurada da var.
80 lira, 80.
Biz böyle sohbet ede sohbet ede. Ay üzüldüm ama bir tuhaf oldum. Şimdi hatırlayacağım da.
Yavru kedi sevdim.
Hepsinden ayrılmak zor. Alıştım. Ama yarın dönmek zorundayım. Yapacak bir şeyim yok. Huriye ablacığım da Allah razı olsun. Hem yolcu edeyim demiş. Hem de anacığıma hediyesini getirmişti. Ne yapsın?
Yapıyorum. Kaldırıyorum kafamı.
Evet.
Hadi Mahmut. Yok diyor.
Parka geldik. Kuzucuğum benim. Bu da farklı bir park. Sallansın bir güzel. Dikkat et tamam çocuğum. Gelecek mi? Gel.
Anne olayım anne. Anne, ebe ben oluyorum. Ben oluyorum. Renk oyunu oynayalım gel.
Esma görünüyor ya çiçekler çok güzel.
Nerede kız? Parktalar ha.
Şu evler boş mu diye baktım da.
Var şey, nerede?
Değil mi? Ama ne güzel yerde evler. Tabii çocuk seslerinden ne derece rahat uyuyorlarsa artık.
Evet.
O huzursuzluk olur şahsen.
Şeyden koysunuz çilek, çilek.
Dondurma keyfi.
Kokteyl yiyor. Ben severim tozu.
Kızım. Dondurma yiye yiye maşallah bak.
Ben istemiyorum. Hayır, hepimiz.
Benim kızımın.
3 tane ver.
Maşallah.
Ben
Kızımı süslendik. Satın odasına geldik. Vedalaşıp gideceğiz. Ben kapanış. Çıktık gidiyoruz. Gel kızım. Gidiyoruz. Bir de 101 uğrayalım. Kızıma bir şeyler alalım. Yolda acıkmasın çocuğum. Ay evet ya alışmışım da. Bir tuhaf oldu. Buralara. Çok yaşa. Sağlık uzun yaşa. Evet. Neyse birkaç günde de Giresun'a tekrar alışırız. Yaşadığımız yer.
Ay.
Sıcağına, çalışmaya hepsine alışık. Burası da çok sıcak yalnız. Aşırı aşırı yakıyor. Yakıyor. Evet. Kızımın bir dizinde bir yarası var. Geçmiyor yavrum benim.
Kanıyor.
Evet. Kanıyor kanıyor da küçücük bir yarayı büyüte büyüte. Çok hassas benim çocuğum. Çok. Neyse şuraya uğrayalım öyle çıkalım. Hazırlandık böyle. Lokumlar bakacağım. Rüzgar ve lokum. Çok tatlılar çok. Görümcemin kızı böyle elinde el işler de yapıyor. Çok güzel. Parça işler alıyorlar burada. Güzel oluyor. Bayağı da yapmışım. Güzel. Neredesiniz? Anam şu baygınlığa bak. Lokuma bakın. Yavrum, anam nasıl? İkisi beraber bir oraya bayılmış, bir oraya bayılmış. Çok tatlısınız ya maşallah. Gece uyumuyor bunlar biliyor musunuz? Gece uyumuyor. Tabii şimdi de baygın yatıyorlar. Ortalık bakın ay yanıyor yanıyor. Çok aşırı sıcak. Neyse bunun çekimine ne zaman devam ederim artık. Giderken yolda yine biraz bir alabilirsem alırım da. Vardığımda yine çeker. Akşam atarım herhalde.
Giresun'a varışımda. Allah izin verirse anacığımın yanına da giderim akşamdan. Yavrum beni özlemiş. Gider bakarım. Ama bunlar ben gitmeden kalksaydı iyiydi ya. Görseydim ben bunları. <gasps> Oo, ayızlarınızı yediğim. Bir rüzgar şurada yatıyor. Oy. Lokum, bu gözleri yerim ben, tamam mı? Çok tatlısın. Çok tatlısın sen. Yat tamam, yat çocuğum. Dolma yiyip öyle çıkacağım. Şuraya da bayıldım. Rengarenk bakın. Boyamış görümcemin kızı. Ablam soğuk su alıyor. Neyse. Mahalleye vedamızı edelim, gidelim. Ne yaptım? Kızlarla. Yeni kapıya geldik.
Çek yine gel.
Kız. Geldik kızım.
Cars train. The train will stop at the end of the platform. Dear passengers, please give priority to landing.
Bizim gideceğimiz mi?
Yok.
Sabiha Gökçen'e mi? Kızı.
En son Sabiha Gökçen.
20 durak mı?
Ama ne var durak?
Anam. Ama hızlı gidiyor. Çabuk varıyor.
He öyle şey metro gibi şey gibi değil, tramvay gibi değil.
Aynen aynen. İsmi Ayrılık Çeşmesi buranın. Ablam da sağ olsun kadıncağız ne yapsın? Bizi götürüyor. Taşıyor aşağı. Sağ olsun.
Alıştık bayağı birbirimize ya valla.
Vedalaştık. Ay canımsın. Alıştık, şimdi geçeceğiz. Allah izin verirse.
Ben de onu çekeyim değil mi?
Çekiyor kızım, tamam.
Kameraları çekin.
Aynen canım benim.
Kameraları çekelim.
Çekin yaptırdık, gidiyoruz. Allah izin verirse.
Gelin şuraya gidip bavullarını verelim.
Aynen verelim ya. Evet, sırayı bekliyoruz. Çok soğuk. Ay, metronun içi saçı başı dağıttım. Şimdi daha toplarım artık.
<laughs> Ay bu da var ya.
Sen burada varsın yani.
Sen oradasın zaten.
Seni yok mu saydık sanki?
Sen gülsün gül.
Canım benim.
Sen küçük kalsın. Uçak biletlerini.
Ay, kuzum benim ayrılamıyor halasından. Çok seviyor halasını, çok. Oy, kuzum benim.
Ay yavrum. Gel.
Allah'ım.
Ağlayacağım yoksa daha çok.
Ay yavrum benim. Evet, kızımla sıramızı bekliyoruz. Aynen karışık biraz da korktum acaba ön kapıdan geçeceğiz ne yapacağız? Tuhaf tuhaf. Bakalım.
Lütfen dikkat, acil hava yolları B3284 sefer saati Trabzon yolculuğu için.
Evet, uçağa doğru gidiyoruz. Uçak gelmiş.
Ne güzel oldu.
Evet. Ajet.
Gel ne bak.
Kızım. Jetle gidiyoruz ya zaten. Evet. Evet. Bekliyoruz. Evet, gel. Evet. Geldik oturduk sıcağı yiyoruz arkadaş. Kuzucuğumla beraber. Evet. Evet. İş yaptık efendim, ben geldim. Kuzucuğum doyuyor iyi geldi benim kızım. Gidelim hadi. Evet geldik Ordu Giresun. Çok şükür. Çok şükür kızımla geldik biz. Evet benim kızım yol boyu uyudu. Ne yaptın çocuğum? Uyudu.
Güzel.
Evet uyumaktan yanakların kızardı aşkım.
Niye?
Seni severim ben. Güzel uyudun da ondandır. Evet. Şimdi neyse gidelim de bir an önce. Evet valizlerimizi bekliyoruz. Evet onlar da uçaktaydı kızım. Yanında olanlar valizini aldı gidiyor. Biz valizimiz yanımızda değildi. Beklemek zorundayız ister istemez. Evet kuzucuğumla beraber Havaş'a bindik. Şimdi Giresun limanına geçeceğiz. Oradan Özgür bizi alacak. Buraya doğru gelme dedik. Biz geçeriz dedik. Bakalım. Allah'ın izniyle geleceğiz. Onları çok oldu. Havaş'ta kaç saattir bekliyoruz. Yarım saate geçti hatta 45 dakika. Neyse ki hareket etti çok şükür. Dedim ki kendi kendime uçakta bile o kadar vakit geçirmedik çok şükür. Hayret yani. İlk defa Havaş'ta geliyorum ya. Değişik.
Ne sağlıyor? Peki aslan mı yazıyorlar?
Az bir açalım mı Özgür? Bir saniye.
Bir açın.
Yanlış olur diyoruz da korkuyoruz. Tamam tamam bu kızım senin ya. Kızım. Evet yeni indik. Evet mahalleme giriyoruz. Ay. Havaş'ta daha çok yoruldum vallahi. Beklemekten mi yoruldum artık.
Güzel gezdik. Allah razı olsun. Görümcelerimden de herkesten. Ellerine geleni yaptılar. Gezdik, tozduk. Eğlendik. Hava sıcaktı, çok sıcaktı ama burada o kadar görmedim şu anda. Özgür de diyor ki bu akşam serin. Normalde bayağı sıcak diyor. Yatılmıyordu. Bu kadar yatılmıyordu. Nem yok, tamam. Nem yok ama sıcak aşıriyet. Geçme yavrum ya. Karanlık, gel biz birden gidelim. Çalınır malınırız ya. Gece vakti. Yavrum o yolda düşmeyesiniz. Karanlık çünkü.
Ben her yeri biliyorum. Ama dümdüz yürü.
Bismillahirrahmanirrahim. Böyle karanlık yolları seçtik. Neyse. Işık yandı. Anacığımı göresim çok geldi. Oo, beni görünce hemen duygulanıyor.
Orada tamamen dümdüz dümdüz. Burası çöp evi.
Kız burası da yıkmışlar ha. Duvar yıkılmış. Aa, duvarını almışlar. Ne yapılacak buraya? Değil mi? Ondan yıktılar. Doğru. Yoksa çünkü her taraf şey olmuştu. Islan. Yağmur yağınca her yer kötü oluyor. Ay dükkanım benim. Dükkan açıkmış. Özgür ışığını açık bırakmış. Anne. Geliyorum, geliyorum yavrum, geliyorum.
Yavru kedi.
Aa, çıktı mı? Anam sen nereye kayboldun çocuğum?
Hadi bak nasıl da sevdi.
Anam gelmiş ya. Haydi gel gel yukarı çıkalım. Haydi bebeğim.
Bak nasıl da sevdirdim.
Haydi anneannem bizi bekliyor aşkım. Kuş getirmiş görüyor musun? Maşallahı var.
Kediyi de nasıl sevdim ama.
Yavruyu bulmuş. Evet Cihan abiye bravo.
Bir aldığım gibi sevdim.
Anacığım benim. Eminem de oturmuş böyle, ne yapsın?
Çanta mı aldın?
Sıcağı. He, aldım da Emine. Emine.